Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çılgın Betüş müydün kız sen, neydin?
Sana.
Çılgın Sena programındayız. Eğlence yerindeyiz. Burası Luna Park. Herkes biletini aldı mı? Aldı mı kız?
Evet.
Kaç para verdin sen bana? Kaç para verdin? Beni sen kullanıyorsun gibi geliyor bana. He? Şşt. Hey, sana diyorum.
On para.
On para ver para, peşin para. At para, oho, al bozuk para. Al üstünü para. Evet.
Altı ile üstü farklı mı oluyor?
Burası çok sıcak ama müşteri parasını verdiği için karşılığını vermemiz gerekiyor şimdi. Başım birden beynim döndü sanki. Sana da oldu mu aynısı?
Evet.
Kan böyle başıma fışkırdı, gördün mü? Kanları gördün mü?
Korktum ben.
Kork, çok mu korktun?
Ahmet gel.
Evet.
Düşeceğim mi sandın?
At at onu.
Evet.
Aldandın. Biz emniyetli hareketler
Erkan sana bakıyor.
Tamam abi, dürüm
yaparız.
Oo.
yapacağım, akmasın ya.
Emniyetli hareketler yaparız.
Akmaz akmaz, sen merak etme.
Bizim hareketler çok emniyetli, çok sade. Çok sade, çok emniyetli hareketler yaparız. Gene mi korktun kız?
Evet. Evet.
De bakayım enişte makarna budur işte.
Abine ver.
Söyle.
Ah kolum.
Enişte makarna budur işte desene.
İşte bu makarna işte.
Söyle. Bizi seyretsinler. Ne yapsınlar? Beğensinler mi?
Evet.
Paylaşsınlar mı?
Evet.
Abone olsunlar mı?
Evet.
Hep bizimle kalsınlar mı?
Evet.
Teyze düştü ama.
Bizi takip edin. Hoppa. Hey hey. El salla bakalım.
Düşsün düşsün.
Koyulmaz canım.
Bir dahaki serimizde ekran başında bizi bekleyin de.
Şeye koyulmaz o büyük mü? Bunu koymasın canım.
Beklesinler mi? Merakla beklesinler mi?
Evet.
Evet, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.